Ne haber arkadaşlar, ben Kürşat. Bugün sizlere üç çeşit smack cam öğreteceğim. Bildiğiniz üzere smack cam iki binin başlarından beri haince saldırılar yapmak için ele sıkılan biraz tıraş köpüğünün surata yapıştırılmasıdır. Ve ben de bugün size üç çeşit smack cam taktiği vereceğim. Birinci olarak ona smack cam yapacağınızdan haberi olmayan bir arkadaşınız olması lazım. Ve arkadaşınızın yanında oturup beklemeniz lazım. Arkadaşınız fark etmeden elinize biraz tıraş köpüğü sıkıp bir anda ona haince saldırabilirsiniz. İkinci olarak uyuyan arkadaş. Uyuyan arkadaşınızın yanına yavaş yaklaşacaksınız ve hiç beklemediği bir anda ona smack cam'i gömeceksiniz.
Can Sheamus connect here? Oh, what an uppercut! Did you hear that? Oh my God. Sheamus may be out cold. Oh my God. Sheamus may be out cold.
Üçüncü olarak ve benim en sevdiğim olarak arkadaşınıza smack cam'in ne olup olmadığını bildiğini veya bilmediğini sorun. Evet derse de, hayır derse de yapıştırın smack cam'i. Hayır, evet. Evet arkadaşlar, bu da smack cam nasıl yapılır videosuydu. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve henüz kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna tıklayıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar keşke şu uçan smack cam'i yapmasaydım. Her yer mahvoldu. Her yer mahvoldu ama her yere sıçradı smack cam. Annem eve geldiğinde beni öldürecek. Bundan emin olabilirim. Ve eminim de annem beni öldürecek eve geldiğinde. Benim buraları hemen <laughs> temizlemem lazım ya. Şuralara bak, her yer mahvoldu.